Reutlingen Türk Ocağı'ndan ellinci Yıla Özel Türkiye Sevdalıları Kültür ve Ülkü Şöleni. Almanya'daki en köklü Türk sivil toplum kuruluşlarından biri olan Reutlingen Türk Ocağı, ellinci kuruluş yıl dönümünü büyük bir coşku, gurur ve katılımla kutladı. Diamant Event Center'da düzenlenen Kültür ve Ülkü Şöleni Reutlingen ve çevresinden yüzlerce katılımcıyı bir araya getirdi. Program, çocukların sahneye tek tek çıkarak okuduğu Bayrak Şiiri ile başladı. Ardından, salonda büyük bir saygı içinde dinlenen İstiklal Marşı okundu. Çocukların samimi ve anlamlı sunumları, salonda duygusal anlar yaşanmasına neden oldu. Bühl Türk Ocağı Mehter Takımı'nın görkemli gösterisi ve coşkulu marşları, geceye tarihi bir hava kattı ve katılımcılar tarafından ayakta alkışlandı. BEM Folklor gruplarının sergilediği halk oyunları, gençlerin sunduğu çeşitli sahne performansları ve geçmişi anlatan sinevizyon gösterimiyle gece tam bir kültür şölenine dönüştü. Programın final bölümünde sahne alan Ali Kınık, sevilen eserleriyle salonu coşturdu. Ayrıca Emin Demir, Ahmet Güven ve çocukların hazırladığı sahne sunumları da büyük beğeni topladı.
Başbuğ Alparslan Türkeş'in izinde, Lider Devlet Bahçeli'nin emrinde, Türk Federasyonumuzun hizmetinde ne mutlu,
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.
ne mutlu, ne mutlu.
Çekmek isteyen program sonunda imkan sunulacaktır. Değerli Yalnız Değilsin ile bizlere yoldaş oldu. Ali Ayşe'yi seviyor ile dillerde marş oldu. Şahit olsun yakın Irak, kanımla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu. Huzurlarınızda Turan dünyasının güçlü sesi Ali Kınık geliyor. Bayraklar verelim, bayraklar.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin, bizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şarkılarında vatan var, bayrak var, dava var. Onun sesiyle Türklük rüzgarı eser. Onun ezgilerinde milletin ruhu dile gelir. Şimdi alkışlarınızla sahnemize davet ediyoruz. Türk'ün sesi, gençlerin sevgilisi, işte karşınızda Ahmet Güven.
Alkışlar. Tanrı dağına durdum, Mazkurtlar beni vurdum. Şelale çaldı oldum beye asıl.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi şöyle menzilde muallakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben tüm çiğler aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadım var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi dalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız şakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yere toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şehda fışkıracak, toprağa sıksan şehda. Canı, cananı, bütün varımı altın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedinin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde beni inlemeli.
O zaman beş ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamda ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerde de arşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
O zaman sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.